Çok sayıda ülkeden yatırımcıları buluşturan Dünya Sektörler Arası İşbirliği Forumu Ankara'da devam ediyor. Bu yıl Afrika temasıyla düzenlenen forum kapsamında Türk firmaları kırk bir Afrika ülkesinden iş insanlarıyla bir araya geldi.
kırk bir Afrika ülkesinden binden fazla yatırımcı. Yeni fırsatlar, gelişen ekonomik ve ticari ilişkiler, büyüyen ortak hedefler. Türk ve Afrikalı iş insanları buluştu. Dünya Sektörler Arası İşbirliği Forumu'nun bu yıl yedincisi yapılıyor. Afrika gelecektir, gelecek Afrika temasıyla düzenlenen etkinliğin amacı ülkeler arası ekonomik ve ticari işbirliğine katkı sağlamak, ticaret hacmini arttırmak.
Türkiye-Afrika ilişkilerinde bugün otuz beş buçuk milyar dolara dayanmış bir ticaret hacmimiz var ve bu senenin sonunda istatistikler gösteriyor ki biz bunu kırk milyar dolarlara getireceğiz, taşıyacağız. Amacımız KOBİ'lerin daha fazla network kazanması, Afrika KOBİ'lerin de doğrudan üreticilerle ilişki kurması.
Forumda bir araya gelen iş insanları yatırım olanakları ve işbirliği alanlarını değerlendirdi.
Her bir organizasyon bir öncekinden çok daha büyük bir katılımla, çok daha geniş bir katılımla ve hedeflerin ötesine geçen sonuçlarla neticeleniyor ve bu da hem Türkiye Cumhuriyeti olarak bizleri hem de inanıyoruz ki Afrikalı kardeşlerimizi gönülden mutlu ediyor.
Firmaların standları ziyaret edildi. İş insanları yatırım faaliyetleriyle ilgili bilgi aldı.